Altını detaylı olarak konuşup rakamları da ayrıntılı şekilde paylaşacağız. Ama önce borsa konuşalım. İstanbul'a dönelim. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bu gelişmeleri konuşmak üzere İstanbul stüdyomuzda bizi bekliyor. Sayın Erbaş günaydın, hoş geldiniz programa.
E, günaydın Gülçin Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi kritik bir haftayı bitiriyoruz. Gözümüzü kulağımızı elbette sadece piyasa olarak değil, hemen hepimiz artık seçim sürecine çevirdik. Düne döneceğim Borsa İstanbul açısından biliyoruz ki yılbaşından bu yana çok parlak bir seyirde değil. Seçime yaklaşan süreçte biraz daha sert satış baskısı aldı. E, dün e, belirgin bir yükseliş gösterdi. yüzde yedili rakamları az önce paylaştık. E, ne oluyor Borsa İstanbul cephesinde? Belirsizliğin bitmesi mi fiyatlanıyor? Bugün dünkü hareketin devamını bekler misiniz?
Ee, şimdi Borsa İstanbul'da aslında söylediğiniz gibi yani geçen haftaya kadar e, yıl başından itibaren bir e, yatay aşağı doğru e, endekste fiyatlamalar gördük. Hatta geçen hafta dört bin üç yüzlere kadar bir geri çekilme olmuştu. Hisse senetlerinin bazıları e, özellikle on iki aylık bilançolar, hatta üç aylık bilançoları da e, çarşamba akşamı tamamladığımızı konsolide olanları düşünürsek bu iki bilanço döneminde de e, negatif tamamlayan, yani aşağı doğru endeksten daha fazla değer kaybeden bazı hisseler de oldu. Dolayısıyla e, çok da böyle güzel bir borsa e, dönemi yaşamadık. Ama geçen senenin yüksek getirileri tabii ki burada e, beş milyon civarında bir yatırımcının da hala gelen halka arzlarla birlikte e, Borsa İstanbul'a aslında ilgi göstermesini sürdürüyor. Fakat işlem hacminin düşmesi, biraz da bu aşağı doğru hareketle e, aslında bazı alternatif piyasalara doğru da yatırımcının eğilimi olduğunu görüyorduk. Şimdi bu hafta e, aslında hep tabii seçim konuşuyoruz ama seçimde sonuçta e, pazar günden sonra e, haftaya başladığımızda en azından e, Cumhurbaşkanlığı sürecinin bir ikinci tura kalma olasılığı olsa da e, meclis içindeki aritmetiği veya dağılımı çok net bir şekilde göreceğiz. Yani seçimin e, birinci bacağının bitmesi söz konusu olacak. En kötü ihtimalle de diyelim, yani uzaması noktasında da bir ikinci turda hemen on beş gün sonra yeni bir seçim gerçekleşecek. Dolayısıyla bu hafta başından itibaren aslında bu geri çekilmelerin tamamı sonrasında kısmen benim görebildiğim kadarıyla endeksin içinde yoğun ağırlığı olan hisselerde de, mesela bankacılık endeksinde de bu mantık çerçevesinde, yani biz bekledik bekledik işte seçim bir risk midir, bir fırsat mıdır? E, fakat bunun sonuçlanması noktası biraz daha yaklaştığında yavaş yavaş bir iyimserlik oluştu. E, çarşamba akşamı bilançoların son tarihi gerçekleşti. Dün bazı siyasi gelişmeler oldu. Bu siyasi gelişmeler sonucunda e, aslında seçimin e, belki bu bahsettiğimiz ikinci tur, birinci tur meselesi öncesinde sonuçta dört tane aday vardı. Bu üç aday inmiş gibi gözüküyor. Biraz daha Önden aslında gerçekleşmenin ve netleşmenin olabileceği gibi bir piyasa algısı oluştu. Ve ben aslında dünün de belki pazartesi günü olabilecek bir reaksiyonla dün gerçekleşen bir fiyatlaması Borsa İstanbul'da olduğunu görüyorum. Ama bütün bu konuştuklarımız içerisinde dikkat ediyorsanız hep bir bir kısmı gerçekleşecek, yani parlamentonun veya meclisin aritmetiğinin netleşeceği, bir kısmının hala soru işareti kalabileceği bir seçim içindeyiz. Ama ne olursa olsun sonuçta o süreç çok yaklaşmıştı ve piyasada buna yönelik de bir fiyatların çok aşağı doğru gelmesi kaynaklı bir tepki alışı olduğunu ben düşünüyorum ve bunun özellikle bankacılık sektörü içinde olması da zaten hep konuştuğumuz yine iyi bir bilanço dönemi, düşük çarpanlar ve en likit olabilecek, en hızlı yükselebilecek bankacılık sektörünün de burada ön planda olmasıydı. Dolayısıyla aslında piyasada biz uzun yıllardır konuştuğumuz hani beklenti e, önceden e, aslında satın alınır meselesinin e, biz negatif tarafını seçime kadar, geçen haftaya kadar yaşadık ama bu hafta içerisinde artık gerçekleşiyor noktasında, yani sonuç alınıyor. Bundan sonra bir seçim atmosferi dışında e, bir piyasa aritmetiği olacak diye yatırımcının tekrardan e, o beş milyona ulaşmış yatırımcının da Borsa İstanbul'da tekrardan alıma geçtiğini görüyoruz. Aslında özet biraz da e, borsa açısından böyle gözüküyor.
Şimdi yaşadığımız o dalgalı ve satıcılı seyre baktığımızda Borsa İstanbul, e, sizin de görüşünü soracağım. E, ucuz kaldı. Hali hazırda ucuz olduğunu söylemek sizce de mümkün mü? Bu yabancı yatırımcı için cazip olabileceği anlamına gelir mi?
Ee, aslında şöyle, yani biz e, yılbaşından itibaren bir geri çekilme, bir düzeltme hareketi, e, biraz daha geçen seneki kadar bir getiriye ulaşma noktasında borsanın geride kalabileceğini konuşuyorduk. Ama e, Borsa İstanbul'da bist yüz endeksine baktığımızda dört buçuk F K ile fiyatlanıyor. Mesela gelişmekte olan ülke e, ortalamaları aşağı yukarı hani dokuz ile on bir aralığında. Dolayısıyla biz neredeyse yarı yarıya, hatta bazı ülkelere göre daha da düşük seviyede bir fiyat kazanç oranıyla devam ediyoruz. Bir de bunun yanına bizim şirketlerimizin son dönemdeki kar marjlarındaki yükselişin yatırımlarla, işte şirket alımlarıyla gerçekleştiği bir şey de var. Yani böyle bir potansiyel genişleyici durumda var. Yeni halka arzlar geliyor borsaya. O açıdan biz hep yani yılbaşından itibaren seçim öncesi ve seçim sonrası da portföylerin ayrıştırılmasının önemli olacağını söylüyorduk. Dolayısıyla ben sadece dünkü hareketten kaynaklı değil ama seçim sonrasında E, artık siyasi olarak da bu sürecin geride kalması ve e, sonuç itibariyle biraz da siyasi e, riskin ortadan kalktıktan sonra piyasa fiyatlamasının gelecek olmasıyla ben Borsa İstanbul'da e, yıl sonuna kadar eğer küresel anlamda çok bilinmez bir risk oluşmazsa e, çok daha e, hem fiyatlama açısından hem de e, mevcut durumdaki fiyatların oluşturabileceği kar marjı açısından e, iyi bir yatırım tercihi olmaya devam edeceğini düşünüyorum. O açıdan e, gerek bilançolar, gerek e, gelinen fiyat seviyelerinde e, şu an için yerli yatırımcı için de, yani geçen seneye kıyasladığımızda çok iyi fiyat fırsatları var. Tabii yabancının e, son birkaç senedir Türkiye'ye borsa tarafındaki bakış açısının değişip değişmeyeceğini de e, aslında seçim sonrasındaki e, politikalar ve politikaların da hani yurt dışındaki yatırımcının buraya ilgi duymasına bir yönelişi getirecek mi? Bunu görmemiz gerekiyor. Ama orada da yüzde yirmi sekizler, yirmi dokuzlardaki bir yabancı payının en azından Türkiye borsa tarihindeki en düşük seviyeler olduğu düşünülürse çok az bir e, aslında buraya yatırım yapma niyeti olan yatırımcı bile olsa sonuç itibariyle piyasayı e, yine yukarı doğru itmesi, e, fiyatlaması çok daha doğal olur. O açıdan e, biraz önce de sormuştunuz, beş bin seviyesi çok kritiktir. E, aşağıda belki hani bugün için veya önümüzdeki hafta bir destek olarak bakacağımız dört bin sekiz yüz, dört bin yedi yüz elli seviyeleri vardır. Ama biz beş bin seviyesi üzerine tekrar bir geçiş olması durumunda artık aşağıda beş bin, hani yukarıda da yıl sonuna kadar belki geçen sene gördüğümüz zirvelerin yenilerini görme ihtimalimiz olabileceğini, e, tabii ki uygulanacak politikalar ve buraya e, gelebilecek yabancı ilgisiyle birlikte e, çok da zor olmadığını düşünüyoruz açıkçası.
Şimdi endeksin yükselmesi tek başına galiba e, yeterli olmuyor. Çünkü geride bıraktığımız sürece bakınca bazı hisse senetleri düşüşlerde herkesle birlikte hareket ederken çıkışlarda aynı e, performansı gösteremiyor. Dolayısıyla endeks eski seviyesine gelse bile e, oradaki düşüşten e, çok daha fazla kayba uğrayan hisse senetleri de var. Buradan gelmek istediğim nokta şu aslında: bu süreçte hisse seçişi belki çok daha kritik olacak.
Doğru.
E, Dolayısıyla sanki böyle bist otuzdan, bist elliden çıkmamak gerek ya da yan tahtalara girmemek gerek mi demek lazım? Bu tabii çok keskin bir yatırım tavsiyesi ya da herhangi bir hisse senedine yönlendirme değil ama biraz sanki para orada mı dönüyor, ne oluyor?
Şimdi Gülçin Hanım, ben e, dün ve evvelsi gün işte bilançoların e, son dönemi artık, yani üç aylık bilançolar kapanırken Genel olarak baktığımda aslında genel bir sektörel yükseliş, düşüş, iyimserlik, kötümserlik Borsa İstanbul'da şu an için yok. Sektörler arasında da aslında bunu uzun süredir de söylüyoruz. Ayrışabilen hisseler çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Ama eğer Borsa İstanbul'da bir yükseliş rallisi olacaksa, bu benim kişisel fikrim değil. İlk olarak endeks içindeki, yani endeks yüz elli otuz içindeki hisselerde bir talep oluşur diye tahmin ediyorum. Daha sonrasında endeksin dışında kalan ve hala iyi bir temel analiz tarafındaki o finansal tablolarının güçlü olanları, ileriye dönük beklentileri, projeleri olan, bunların beklentisini de satın almak isteyen yatırımcıların yoğunlaştığı hisseler olabilir. Ve ben burada yükselişte de aynı düşüşte olduğu gibi hisse ayrışmalarının sizin söylediğiniz gibi de olabileceğini düşünüyorum. Bu durumda ne yapmak gerekiyor? Ee, özellikle tabii ki yani bu aracı kurumların araştırma bölümlerinin raporları izlenebilir. Ama yatırımcının bugünden eğer inanıyorsa böyle bir e, yükseliş olacağına, tabii ki bunun analizini de kendi yapması gerekiyor. Dolayısıyla hangi hisselerde pozisyon alacağını bugünden karar vermesi gerekiyor. Hazır üç aylık bilançolarda bittikten sonra ve bir yükseliş olduğunda burada karar verdiği hisselerin performansı ile ilgili beklediği şekilde bir gelişme oluyor mu? Gelişme oluyorsa da bu sürenin ne kadar elinde tutarak o geliri devam ettireceği yönünde bir strateji oluşturarak devam etmesi gerekiyor. Benim görebildiğim kadarıyla ama daha endeks içindeki hisselerin kısa vadeli performansı daha hızlı olabilir. Daha sonra yan hisseler dediğimiz endeks dışındaki hisselerin ise performansı biraz daha onları yakalamaya çalışabilir. Çünkü düşüşte de endeks işte beş bin beş yüzden beş bin yedi yüzden dört bin üç yüzlere kadar gelse de biz yüzde elli yüzde altmış bile değer kaybeden hisse senedi fiyatlaması oldu. Dolayısıyla hisse senedi bir sabit getiri değildir ve her zaman takip edilmesi ve o hisse senedine yatırım yaptıktan sonra hisse senedi ve endeksle ilgili gelişmelerin de yakından takip edilmesinin önemli olduğunu bu buradan bir kez daha söylemek gerekiyor dolayısıyla.
E, aslında sene başında da e, ilk yayınlarımızda söylemiştiniz, iki bin yirmi üç alıp bekleme yılı değil, biraz daha etkin bir portföy yönetmeyi gerektirecek bir süreç diye. Şimdi biraz onun sonuçlarına bakalım. on bin lirayla bir hesaplama yaptık. Finansal araçların performansı nasıl oldu diye. Ardından biraz bu tablonun üzerine konuşalım. Her sabah olduğu gibi sizler için bir hesaplama yaptık. on bin liralık yatırımını iki bin yirmi ikinin sonunda farklı finansal enstrümanlarda değerlendiren yatırımcının o birikiminin hangi noktaya geldiğini gösterir. Aslında e, bu süreçte bu tablo pek değişmedi. Listenin ilk sırasını altın almaya devam ediyor. Altında on bin lira on bir bin beş yüz kırk iki, zaman zaman küçük geri çekilmeler ya da hızlı artışlarla rakam değişse de listedeki bir numara altın yatırımcısına yüzde on beşin üzerinde bir getiri sağlamış gözüküyor sene başından bu yana.
E, ikinci sırada avro var. Avro ve dolar zaman zaman birbirine yakın seyretse de sınırlı getirileri olduğunu altını çizmekte fayda var. Avroda altı yüz seksen liralık bir kazanç hesaplanırken dolarda bu rakam dört yüz kırk dokuz lira ve Borsa İstanbul e, listenin kaybettireni, listenin son sırasında haliyle on bin lira sekiz bin sekiz yüz lira, ama bu hesaplamanın altını bir kez daha çizelim. Elbette ki biz ortalama düşüşe göre yaptığımız bir hesabı Borsa İstanbul performansı olarak sizlerle paylaşıyoruz. Ama az önce de detaylı konuştuğumuz gibi Borsa İstanbul'da hisse seçimi, o portföyü yönetme bu tabloda borsayı kazançlı hale getirebilecek de bir unsur. Dolayısıyla herkesin farklı farklı kar ve kazançları olduğu bir tablodan bahsediyoruz. Şimdi listenin birincisi altın dedik. O altına da bir gidelim hemen, altını konuşalım. Altın cephesinde onsla dolar T L kuru etkili malum. Onsu sizlerle paylaştık. iki binin üzerinde. bin iki yüz altmış üç gram altın, oklar kırmızıda. Ekranlarınızdaki bu rakamlarda değerli izleyenler yine anlık değişimlere işaret ediyor. Dolayısıyla yüzdelik farklarda oradaki gerileme ya da yükselişlerin bir e, çıktısı. bin iki yüz altmış iki gram altın tarihi zirvesinden elbette uzakta altının gramı ama güçlü kalmaya devam edebilir mi biraz sonra konuşacağız. Çeyrekte bu gramla beraber iki bin altmış beş lira seviyesi var ve yine bu gram fiyatının etkisiyle yarım altın dört bin yüz otuz, Cumhuriyet altını sekiz bin iki yüz otuz altı liradan alıcı buluyor. E, bu rakamlarda elbette ekranlarınıza yansıyan rakamlardan bir miktar daha farklı şekilde İstanbul Kapalı Çarşı'ya ya da nihai alıcılara yansıyor. Orada ekranlarda gördüğünüz rakamları görememeniz bir takım işlem maliyetlerinden de kaynaklanıyor diyerek yeniden e, Yücel Tonguç Erbaş'a dönelim. Şimdi liste ekranda galiba bu senenin e, yıldızı ilk verilere bakarak altın e, alternatif araçlardan biri haline geldi. Ne bekleriz altın cephesinde?
E, altın evet iyi bir yıl geçiliyor. E, hem dolar bazlı baktığımızda hem T L bazlı baktığımızda. E, ama geçen sene hani ons altın üzerinden hep söylediğimiz neredeyse sıfır bir getiriyle tamamlamış yılı. Dolayısıyla bizim içerideki borsa getirisinin neredeyse tam tersi gibi bakabilirsiniz. Ee, iyi bir borsa yılı geçen yıl, e, kötü bir altın e, ons tarafında yaşadık. Bu sene tam tersine döndü. E, işte beşinci ayın içindeyiz. Ben altınla ilgili e, bu geçirdiğimiz altı yedi aylık süreç kadar olmasa da ons altın için konuşuyorum. Ama hala yukarıya doğru bir yüzde on, on iki veya on beş arasında bir marjı da hala olduğunu düşünüyorum. Ve iki bin yetmiş dolarlar tabii ki orası üçüncü kez belki test edildi. Ama bunun üstünde bir seviye çok rahat bir şekilde bu sene görecek gibi duruyor. Ee, dediğim gibi çok e, şu anki konjonktürü değiştirebilecek yeni bir gelişme olmazsa.
E, ama e, ons altın hem gerileyen tahvil faizleri hem değer kaybeden dolar küresel anlamda bunun biz yılın ikinci yarısında da devam ettiği sürece işte yavaşlayan faiz artışları, hatta duran faiz artışlarıyla yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Şu birkaç günde bu Amerika'daki borç tavanı, işte temerrüte düşme düşmeme gibi meselesinin biraz hala doları ve tahvilleri değerli kılmasıyla gerileme yaşıyor ama iki bin doların altında bin dokuz yüz elli dolar aşağı kırılmadıkça her geri çekilme şimdilik fırsat gibi duruyor. Dolayısıyla T L tarafında da biz bunun etkisini gram altında gördük. Yani bin üç yüz T L'lere yaklaşan bir fiyatlama oldu. Bu sıralar biraz alım satım aralıkları açık olsa da biz ons altındaki etkinin ki döviz tarafında da ben yani böyle enflasyon bazlı yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla orada da gram altının belki yine son beş altı ay kadar olmasa da yılın sonuna kadar da popüler bir yatırım aracı olmaya devam edecek gibi bir durum var. Belki bin beş yüz T L'ler işte ons altında iki bin iki yüz elli iki bin üç yüz dolarlar görülürse çok uzak bir ihtimal gibi de durmuyor. Dolayısıyla bu sene başından itibaren altın portföyü veya altın birikimi yapan yatırımcıların geri çekilmelerde yavaş yavaş bu birikimlerine yıl sonuna kadar devam etmelerinde de bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum açıkçası.
E, altını konuşurken tabii siz biraz önce altını bir miktar çizdiniz. Elbette e, dolar T L tahmini de ön plana çıkıyor. E, biraz da gümüşe gidelim buradan. E, altınla beraber zaman zaman daha da öne çıkarak kazandırdı. Son dönemde bizim yatırımcımızın da değerli metaller e, önemsediği araçlardan biri oldu. Gümüş cephesinde de hala fırsat var mı? Hemen bir saniye sözünüzü keseceğim. Bir önemli gelişmeye gidip tekrar gümüş noktasına döneceğiz.
E, gümüş e,
Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Akar'dan tahıl koridoru ve Yunanistan konularında açıklama geldi. Akar, tahıl koridoru anlaşmasının süresinin uzatılması konusunda mutabakata doğru gidildiğini söyledi. Ukrayna limanlarındaki altı ticari gemimizin güvenli bir şekilde ülkemize dönmesi konusunda bir çerçeve mutabakat sağlandı dedi. Milli Savunma Bakanı Akar, Türkiye-Yunanistan arasındaki moratorium hakkında da açıklama yaptı. Akar, turizm döneminde tatbikatların yapılmasına yönelik moratorium var. Bunu genişletmeye hazır olduğumuzu ve bu konuyu görüşebileceğimizi kendilerine söyledik, bekliyoruz ifadelerini kullandı. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bu sıcak gelişmeyi, önemli açıklamayı izleyicilerimizle paylaştık. E, gümüş diyorduk. Gümüşte de altındaki gibi belki daha fazla bir fırsat dönemi oldu mu, olmaya devam eder mi?
Evet, yani değerli metaller içerisinde özellikle doların gevşemesi küresel anlamda gümüşe de yarıyor. Ama gümüşün altından hep ayrıştığı nokta biraz da sanayideki kullanım ve sanayideki fiyatlamasının küresel büyüme ile de paralel değerlendirilmesi. Orada da aslında geçen yıl birçok resesyon endişesi işte Amerika, Avrupa gibi ülkeler için konuşulurken geldiğimiz noktada dört ay sonrasında, ki dün mesela İngiltere Merkez Bankası'nın geçen yıl resesyona gireceğiz ve beş çeyrek resesyonla devam edeceğiz söyleminden bu sene resesyon yaşamayacağız söylemine dönmesi de çok net bir örnektir. Dolayısıyla büyüme noktasında da bir e, iyileşme var beklentiler üzerinde. Bu da gümüşü aslında zaman zaman altından da e, daha popüler hale getirebiliyor. O açıdan eğer e, büyüme noktasında, ekonomik aktivite noktasında küresel anlamda bir zayıflama e, olmazsa bu süreçten sonra da gümüş belki de altının da önüne geçebilecek bir yatırım aracı olabilir. Ama aradaki makasın yine de çok açılmasını beklemiyorum. Çünkü ister istemez e, yine de çok güçlü bir büyüme yılı e, bu yıl olmayacaktır. Ama gümüş de e, altınla birlikte çok net bir e, alternatif olabilir yıl sonuna kadar.
E, Sayın Erbaş, şimdi yayının başından beri konuştuğumuz nokta aslında biraz e, yabancı yatırımcının özellikle borsa için gelmesi. Dolayısıyla o süreçte belki biraz da dönüp böyle makroekonomik göstergelere, seçim sonrası atılacak adımlara, e, yatırımcının ne beklediğine dönmek lazım. Önce risk primini soracağım. Şimdi e, belli bir seviyenin altına düştü. Ne demek risk primi? Neden anlamlı? Yabancı yatırımcı ne görmek istiyor?
Ya risk primi tabii sizin e, borçlanma maliyetiniz, e, ülkenin belki yatırım yapılabilir e, seviyesinin de kısmen bir göstergesi gibi. Zaten adı üstünde risk primi e, yapacağı yatırımın e, dönüşündeki oluşabilecek riskin yüksekliğini bize gösteriyor. Bunun geri çekilmesi tabii şöyle, aslında e, gün ve gün bakmamak lazım. Bir trend olarak e, bakılabilir. Yani beş yüz seviyesinde olmasıyla bugün dört yüz elliye düştü. Belki birkaç günlük bir marjda çok bir şey değiştirmiyor. Ama o dört yüz ellide kalıp işte dört yüze doğru, üç yüze doğru bir geri çekilme, yani bir trend anlamında risk priminde iyileşme ya da kötüleşme olması daha ekonomik göstergeler noktasında yabancı ilgisinin, yabancının Türkiye'deki oluşan riske dair göstergesini ifade edebilir. Şimdi dünkü gelişme biraz önce, yani yayının başında ifade etmeye çalıştığım gibi aslında biz her şeyi böyle bir günde bitecek ve ondan sonra fiyatlanacak gibi görürüz. Ama piyasalar e, iyimserliği ya da kötümserliği gelişmelerin öncesinde fiyatladığı için seçime kalan o kısa süre sonrasında e, işte borsada bir yükseliş oldu, döviz tahvil kısmen e, biraz yatay seyrediyor diyebiliriz. Dolayısıyla C D S'lerin de, yani risk priminin de artık o siyasi riskin ortadan kalkması noktasındaki daralan süre içerisinde bir iyimserliği oluştuğunu düşünüyorum. Yoksa E, yani sonuç itibariyle o oluşan günlük değişimlerin biraz önce söylediğim gibi şu an için çok bir şey ifade ettiğini söyleyemeyiz. Ama e, her ülke için bu böyledir. Siyaset, bir seçim, e, önce bir risk olarak hatta zaman zaman ülkenin durumuna göre bir fırsat olarak da görülebilir. Bizdeki yaşanan bu risk primindeki değişim de tamamen tahmin ediyorum biraz borsanın verdiği reaksiyonla birlikte bir iyimserliktir. Yoksa seçim sonrası hangi politikalar uygulanacak, bunların yabancı yatırımcı için anlamı nedir ki yerli yatırımcı için de anlamının ne olduğu çok daha önemli olacak. Dolayısıyla buna göre bir oluşan iyimser ya da kötümser senaryo üzerinden o risk priminin de değerlendirmesi gerçekleşecek. Bu süre zarfında küresel anlamda da yani gelişmekte olan ülkeler içerisinde risk priminde zaman zaman yükselişler ve geri çekilmeler oluyor. Bir ülkenin siyasi e, olarak belli bir e, arifede olması, yani belli bir seçim noktası sonrasının e, netleşecek olmasına yaklaşılması e, dün en azından başlı başına bir pozitif gösterge olarak C D S'lere de yansımış gibi duruyor şimdilik.
Peki son soru, çok kısa bir yanıt rica edeceğim. Biraz önce aslında çok güzel özetlediniz. Bundan sonraki süreçte bütün siyasi sonuçları bir kenara bırakarak söylüyorum. Seçim sonucu her ne olursa olsun piyasa gündemde, ekonomi gündeminde öncelikli başlığı ne olmasını bekliyor?
E, valla ekonomik olarak tahmin ediyorum ben seçim sonrası bir güven ortamı e, önemli olur. Yani burada ne karar alınır, kim hangi görevde olur, e, nasıl bir değişim olurdan ziyade yani genel siya-, e, seçim sonrasında oluşan siyasi atmosferin ekonomiye dair yapacağı e, atılımlar diyelim, değişiklikler veya benzer duruşun devam etmesinin oluşturabileceği güven ortamına bence bütün içerideki ve dışarıdaki yatırımcıların e, dikkat edeceği nokta bu. Çünkü bizim için iyi gözüken, pozitif gözükebilen ya da olumlu olabileceğini düşündüğümüz gelişmelerin de zaman zaman dışarıdaki yatırımcı için benzer bir psikolojiyle karşılanmadığını gördük. O açıdan oluşacak güven ortamı her ne olacaksa olsun bence ilk konuşacağımız seçim sonrası ekonomiye dair bir gelişme olacaktır. Dolayısıyla bunu da hepimiz seçim sonrasında peyderpey değerlendirmeye devam edeceğiz.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Haftanın son işlem gününde bize eşlik ettiniz değerli yorumlarınızla. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.